Herkese merhabalar. Doktor Sevgi Ekiyor'u ya YouTube'dan ya Instagram'dan izliyor olmanız lazım şu anda. Bu seferki konuğum çekiliş konuğum. Yani kendisine bu yılbaşında 2022'ye daha pozitif girebilmek için bazı arkadaşlarımıza nükleofil ice, Hollywood botoksu, G-cell kök hücre, dudak dolguları gibi çekilişler yaptık arkadaşlar. Kendisi de Hollywood botoksunun talihlisi. O kadar güzel olmuş ki onun için aslında bu şans eseri. Çünkü hayatında hiç botoks yaptırmamış. Artık dünyada sayamayacağımız <laughs> kadar insan biliyorsunuz ki botoksun sahibi. Duygu Hanım kaç yaşındaydınız? 30 yaşında. Biliyorsunuz ki 25'li yaşlardan sonra bu işlere başlayabilirsiniz diye söylüyoruz. Ben biraz erken yol alanlardanım. Yaklaşık 22-23'te ilk botoks deneyimime sahip olmuştum. Ama sonrasında 26'ımdan sonra da kendim düzenli yapmaya başlamıştım botoksu arkadaşlar. 30 yaşta artık hani çok ideal bir zaman gibi gözüküyor. Birkaç hareketi birlikte izleyelim isterseniz sizinle. Bir kaşlarını çatar mısın? Sert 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 sert, gördünüz mü? Burada artık şu kasları biraz daha fazla sertleşmeye başlamış. Nasıl bir spor yaptığımızda arkadaşlar kaslarımızı şişiriyoruz, büyütüyoruz. Yüzümüzde de mimik yapınca kaslarımız şişiyor, büyüyor ve kasların paralel olduğu yerde, yani kontra kasla diğer karşı kasla diğer karşı kas kasıldığında paralel olduğu yerde de çizgiler oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu orta çizgilerin oluşmasının en önemli sebebi bu karşılıklı kontra kasların geliyor olması arkadaşlar. Dolayısıyla bir de kaşları kaldıralım şimdi. Burada da gördüğünüz üzere bazı çizgiler oluşmaya başlamış. Normal durup yakından baktığımızda kendisi 1, 2, 3, 4, bir 5 sıra kadar çizgi görebiliyorum. Duygu Hanımcığım da yaşına göre buradaki böyle bir 5 çizgi oluşması aslında normal. Ondan daha genç yaşlarda, yani 20'li yaşlarda bile daha derin çizgileri oluşan, daha güçlü mimikler yapan ve daha erken bu uygulamalara başlayan hastalarımız oluyor. Bir de yandan gülüşüne bakalım şimdi. Tam gül böyle dolu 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 dolu. Bakın görüyor musunuz hani bu hatlarda tam gülmüyor. Şimdi şöyle seni güldürmek için ne yaptım acaba? <laughs> Bu hatlarda da gördüğünüz gibi kaz ayakları mevcut. Bir de botoksta bir güzellik yapıp şu kenardan da göz kapağımızı azıcık açacak şekilde daha fresh bakmamızı da sağlayabiliyoruz. Bir de biliyorsunuz ki bunny burun, yani tavşan burnu, ama artık onu şöyle de diyoruz, tiksinme hareketi. <laughs> Tiksin evladım, böyle bakın hani evet. Bir de buralarda oluşan katlarımız var. Keza oraları da hani küçük dokunuşlar yaparak Hollywood botoksumuzu tamamlıyoruz. Artık dünyanın çok bildiği çok kısa bir işlem olsa da bilmeyen arkadaşlar için bir iki püf nokta gene de vermek istiyorum. Bakın yılan zehri değil. Hani <laughs> botoks bir ilaçtır.
İlaç. Ve botoks nanoteknolojik, çok hani yüksek teknolojilerle, çok filtrasyon yani çok titizlikle üretilen bir bakteriden elde edilen peptit yani toksindir arkadaşlar. Dolayısıyla birçok ilaç da aynı şekilde bitkiden, mikroorganizmadan vesaire elde ediliyor. O yüzden botoksa ilaç kategorisine giriliyor. Dolayısıyla botoksun o kadar geniş bir kullanım alanı var ki arkadaşlar. Nörolojik olarak biliyorsunuz ki kullanıyoruz. İşte migren botoksu, boyun botoksu, işte kas spazmlarında botoks, nörolojik problemlerde botoks kullanıyoruz arkadaşlar. Terlemede kullanıyoruz, saçta kullanıyoruz. Yine işte mimiklerin kısaltılmasında, işte masseter botoksu gibi işte çiğnemeye, diş sıkmaya bağlı problemlerin çözülmesinde, boyunda bantlarda, işte az önce bahsettiğim bölgelerde hem estetik kaygıların daha iyi olmasında, yani derya deniz kullanım alanı var arkadaşlar botoksun. Bu kadar büyük çalışmaları yapılmış bir ilaç olduğu için kendisi geriye yönelik artık emin olmadığımız, tereddütte kaldığımız hiçbir noktası yok. Doğru eller tarafından doğru şekilde yapılması her zamanki gibi önemli arkadaşlar. Olabildiğince non-alerjik bir üründür. Doğru düzgün botoksun alerjisi de ben yani 7 yıldır inanın hiç rastlamadım. Birçok hastalığa rağmen yapılabilen, ister kalp hastanız olsun, şeker hastalığınız, tiroid hastalığı, birçok hastalığa rağmen yapılabilen bir üründür. Hatta biliyorsunuz ki cinsel ereksiyon problemlerinde ve mide botoksu gibi zayıflama için vesaire başka kullanım alanları da gene var. Hani bizim devreye girip yapmadığımız arkadaşlar. Dolayısıyla bu tarz vakalara baktığımızda bir iki sizin bilmeniz gereken noktalardan bahsedeyim. Mesela botoks 10. gün oturuyor ya arkadaşlar. 10 ile 21 gün arası kontrol botoksu yapılabilir. Kontrol botoksu şu demek arkadaşlar. Asimetrik bir problem olur diyelim ya da bir kırışıklığınız kalmıştır diyelim. O zaman bu mimik yapabildiğiniz halde o kırışıklık kaldıysa oraya yapılabilir. Ama mesela kas, işte çat çat diyoruz diyelim. Bakalım ben çatamıyorum şu anda gördüğünüz gibi. Benim burada botoks seviyem zaten full demektir. Full olan bir yere ekstra botoks basmam orada ekstra kırışıklık açmak anlamına gelmiyor. O sebeple %99.9 kontrol botoksuna hastalarımızda ihtiyaç duymuyoruz arkadaşlar. Diğer bir nokta botoksun kalıcılığı. Botoks çok hafif yapılırsa, yani baby botoks gibi aşırı hafif yapılırsa evet 3-4 ayda da gidebilir. Öteki türlü istatistikler bize gösteriyor ki 5-6 ay kalıcılığı vardır. Yine kişilerin vücudunu çok kullanması, yani aşırı spor yapmak, aşırı sauna, hamam yapmak gibi, hani metabolizmayı hızlı tutup çok kullanması gibi sebeplerle de yine 3-4 ay gibi daha kısa sürede gidebilir. Ama genel istatistik 4-5 ya da 6 ay kalacağıdır. En sık da 5-6 ayı istatistiklerde yakalarız. Bu da şu demektir. 6 ayın sonunda sabah bir gün uyandınız, botoksun bozuldu, yaşamayacaksınız. Bir ay, 1,5 ay önceden aa buram biraz kırışmaya başladı, ay biraz çatmaya başladım, ay kaldırdığımda bir çizgim oluşmaya başladı gibi Yavaş yavaş bozulmaya başlayıp sizi eski halinize götürecek. Bir de doğru yapılan botokslar sizi tedavi edicidir. Bu ne demek? Eskiden ciddi bir kırışıklığınız vardı diyelim, kaş arasından örnek verelim. Eğer siz düzene oturtturdunuz, doğru eller, doğru botokslar yaptı size. 3. seansınızdan sonra özellikle ya da 2. seansınızdan sonra bir bakacaksınız ki aa, botoks yaptırmadım, unutmuşum hatta ama kırışıklığım daha belirgin açık duruyor diyeceksiniz. Çünkü düzenli yapıldığında da oradaki derinlikleri alacak, kırışıklıkları iyice hafifletecek şekilde size ekstra faydası olacaktır. Hadi sürçülisan etmeyelim daha fazla, hastamızın işlemini birlikte yapalım sizlerle. Evet, mini mini iğneler. Gördüğünüz gibi botoks iğnesi dünyadaki en küçük iğnelerden bir tanesidir. Ben 6 milimetrelik iğne ucunu tercih edeceğim. Bir küçüğü de var 4 milimetre arkadaşlar ama derin kas uygulaması yapacağımızda 6 milimetreyi daha iyi buluyorum. Şimdi başlıyorum. Sen güzel nefesler alıp ver. Ben bazı kaslarına minik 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 basacağım. Bir de botoks yaparken şunu hissedersiniz. Bir sinek ısırığı gibi hafiften bir yanması olur arkadaşlar. Bu iyi bir şeydir bu arada. Hani zaten piyasada iki tane onaylı botoks var. Allergan botoks, bir de Dysport botoks. Yani dünya bütün kurulları tarafından, FDA tarafından onaylanmış iki tane botoks var arkadaşlar. Ve burada bir doz ayarı yapıyoruz. Bunun belli bir dozda sulandırılması ve hastaya da hekim tarafından tahlil edilen dozlarda hekim tarafından tahlil edilen noktalara enjekte edilmesi gerekiyor. İşte buradaki nüans farkları botoksumuzun kalitesini ortaya çıkartıyor. O yüzden hani yine iyi yerlerde yapılmış botokslara istinaden bazen küçücük bir nüans farkı yaratmanız, aa ben hayatımdaki the best, en iyisini, en farklısını hani yaşadım gibi gene de bu kadar çok bilinmiş, çok kilometreler sarf edilmiş bir teknolojide küçük o nüans farklarını yaratıp hastanızı daha farklı memnun edebiliyorsunuz. Hadi devam edelim. Kişiden kişiye ağrı eşiğinde değişkenlik olabilir. Bu sebeple hani yani kas içine batırılan bir enjeksiyon olduğu için gene de hissedersiniz. Ama iğnenin her girişini hissetmemeniz için size bir anestezi lokal krem sürüyoruz. Bir 15-20 dakika bekletiyoruz. Hani iğnenin batışını aşırı hissetmeyin diye deriye ama. Kasa girdiğinde ama onu hissetmeniz gerekiyor. Bir de hafif dozda da olsa yani ünite verirken, botoksunuzu verirken minicik bir yanma hissetmeniz gerekiyor. Aslında o yanma nasıl söyleyeyim size daha doğru ünite yapıldığını gösterebilir. Özellikle yüksek doz verdiğimiz bölgelerde, şu bölgelere daha yüksek dozlar veririz. Bu bölgelerde hafif yanma hissetmeniz size daha doğru ünite yapıldığını gösterir arkadaşlar.
Bakın diğer bir nokta, aa kanadı mı, kanıyor mu, nasıl oldu vesaire. Bakın böyle açık renk kan geliyorsa ve böyle bir miktarda kanıyorsa kanınızın sulanma değeri, kanınızın yoğunluğu, yani kanınızın içeriği iyi demektir arkadaşlar. Yani su tükettiğinizi gösterir, daha dikkatli beslendiğinizi gösterir. Bunlar iyiye işarettir. Kanamamanız kötüye işarettir. Su tüketmiyorsunuzdur. Belki pıhtılaşma faktörleriniz daha hızlı çalışıyordur. Hani öyle insanlar mesela daha kolay morarırlar. Hani dolayısıyla kanamamanız hani iyi değildir. Bir de tabii ki hani bu dönemlerde aspirin kullanımı da çok arttı biliyorsunuz ki. Aspirin kullanımı, özellikle yeşil çayın fazla tüketilmesi, alkol sık tüketilmesi gibi sebepler de yine kanın daha sulanık olmasına sebebiyet veriyor arkadaşlar. Devam edelim. Bir şimdi tekrar kaşlarını yukarı kaldırmanı isteyeceğim. Çok güzel indirebilirsin tekrardan. Bakın ilk önce aklımda farklı bir doz planlamıştım burun kenarlarına. Ama iğneyi batırdığımda gördüğüm sertliğe göre dozunu arttırma kararı aldım. İşte bunun gibi detaylar var arkadaşlar. O botoksunuzun çok daha iyi tutmuş olması için. Bunun için de doğru bilgi, yetenek ve deneyime ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu kadar hızlı biten bir işlem. Bakın botoksta olabilen ve sizi üzen bazı problemlerden de bahsedeyim gelen vakalarımla birlikte. Yanlış doz yapılırsa göz kapağı düşebilir. Hani evet, botoks gerilediğinde o gidecektir, pitozis dediğimiz olay, ama 4, 5 ya da 6 ayda gideceği için bunu geriye döndürme şansımız var. Yani bazı ek tedaviler yapıp size botoks atılan bölgelere onu bir ayda daha iyi hani eski haline döndürebilme şansımız var arkadaşlar. Ya da masseter botoksu yapılan hastalarda gülüş problemi, çiğneme problemi, yemek yeme problemi olabiliyor arkadaşlar. O da yine doz ayarının fazla olması ya da belki yapılmaması gereken kas bölgesine yapılması gibi sorunlardan ortaya çıkabiliyor. Onun da gene aynı şekilde hani gidip 4-5-6 ay beklemeden döndürülebilme şansı var arkadaşlar. Hiçbir şey yapmasanız da dönecektir, eski haline gelecektir. Onu da bilin, içiniz rahat olsun diyorum sizlere. Öteki türlü botokslarınızın yaptırma süresine dikkat etmeniz gerekiyor. Ay buram açılmaya başladı, biraz kırışıklığım oldu diye gidip ikinci ayınızda, üçüncü ayınızda botoks yaptırmayın. Çünkü düz bir mantık söyleyeceğim size. Vücudunuz botoksu atmaya çalışırken eski botoksunuzu siz yeni botoksu tutturmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla kafa karışıyor arkadaşlar. O sebeple ne zaman ki vücudunuzdan tam atıldığında 4, 5, 6 ay yerine eski mimikler tam, kuvvetler tam geldiğinde yeni botoksunuz yapılabilir. Öteki türlü Botoksum tutmuyor vakaları çok duymaya başladım bu aralar. Bir, yine söylüyorum, işte Allergan botoks ve Dysport botoksu onaylı botokslar. İki, doz ayarı çok önemli. Ezbere dediğim gibi yani şuraya 2 ünite, buraya 4 ünite değil arkadaşlar. Hani ben de az önce bakın söyledim size, başka bir ünite planladım kafamda ama baktım daha sert kasa ek doz çektim gibi. Dolayısıyla bu gibi püf noktalarıyla birlikte botoksunuzun süresi daha iyi olabiliyor. Çok baby botoks, çok sanatçı botokslar, aşırı light botokslar evet 2-3 ayda daha erken geçer arkadaşlar. Onlar 4-5-6 aya uzamayabilirler. Öteki türlü ömür boyu yaptırılabilecek bir işlem. Bunu da ay 20 kez yapabilirsiniz, 50 kez yapabilirsiniz diye bir sınır yok. Sadece bahsettiğim bu püf noktalarına dikkat ederek yaptırmanız gerekiyor. Bir de botoksunuzun daha dayanıklı olması, daha iyi tutabilmesi için bazı kurallarımız var. Sana da anlatıyorum. 4 saat kafamızı çok fazla öne eğik, sabit tutmuyoruz. Tabii ki normal baş hareketlerimizi yapabiliriz ama hani böyle durmak vardır ya, sabit tutmuyoruz ya da geriye uzanmıyoruz 4 saat boyunca. Bugün sıcak duş almanı istemiyorum. Çok ihtiyacın olursa bir 8 saat sonra ılık ya da soğuk duş alabilirsin. Bugün alkol kullanmanı istemiyorum. Bugün terleyecek bir spor yapmanı istemiyorum. 24 saat kuralları bunlar. Bir de 10 gün kurallarımız var. Hamama, saunaya, solaryuma ve buharlı cilt bakımına gitmeni istemiyorum. Yaz ayında olsaydı da 10 gün boyunca öğle güneşinin altında güneşlenmeni istemiyorum derdim. Gene tatile git ama 11'den önce denize gir, 3'ten sonra hani güneşe çık gibi ara saatleri boş bırak derdim. Gördüğünüz gibi kuralları da çok basic. 100 hastadan 3'ünde ve genelde ilk botoks yaptıranlarda çok nadir gözükse de baş ağrısı olabilir arkadaşlar. Ben gene çok konuştum. Hollywood botoksu için bize ulaşmak istiyorsanız 0530 915 69 31'de ulaşabilirsiniz. Hastamın 10 gün sonraki kontrolünün de görüntülerini çekip bu videoyu size öyle yayınlıyor olacağız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.